Türkiye genelinde konut hamlesi atağı başlamış durumda. Tabii ki Türkiye'de olumlu etkileyen iller vardır muhakkak ki ama Şanlıurfa'da biz verilen sayıyı biz çok da önemsemedik. 6.000 tane rakam Urfa için öngörüldü. Biz bu sayının zaten en baştan beri daha açıklama gelmeden önce yerel yöneticilere biz bu sayının daha fazla olması gerektiğini vurguladık. Milletvekillerimize de bunları söyledik, belediye başkanımıza da bunu söyledik. Şanlıurfa'nın pozitif ayrımcılık yapılarak daha fazla konut üretilmesi, daha fazla bir pay ayrılması gerektiğini düşündüğümüzü anlattık kendilerine. Tabii ki şu an 6.000 rakam öngörüldü ama yanı başımızda bugün Gaziantep var. Gaziantep konut sektöründe bizden daha çok ileride, bunu söylemek istiyorum. 10.000 tane verilmesi ve bize 6.000 tane verilmesini ben çok da benimsemedik. En azından yer değişmiş olabilirdi. 6.000 onlara, 10.000 konut bize verilmiş olsaydı belki burada bir bizim söylemimiz farklı olacaktı. O yüzden dolayı beklentimiz var. Halen iş işten geçmemiş. Siyasilerimiz devreye girip bu konut sayımızı yükseltirlerse Şanlıurfa adına iyi bir iş olmuş diye düşünüyorum. Tabii ki piyasanın beklentileri bundan farklı yönlerde, konutların çok çok düşeceği anlamında bir beklenti var. Şimdi TOKİ'nin yapmış olduğu konutlar her kesimi kapsamıyor bildiğiniz gibi. Herkesin TOKİ'den alacak diye bir kaidesi yok. Bugün 3 milyona olan dairelerin bu TOKİ'nin yapmış olduğu konutlardan irtibatlı olmadığını düşünüyorum. Çünkü insanların alım gücü olan insanların bu TOKİ'ye yönelmeyeceğini düşünüyorum. Dar gelirli vatandaşlar, zaten projenin kapsamı o şekilde. Sosyal konut, dar gelirli vatandaşlara olan bir konut projesi. O yüzden dolayı Karaköprü'deki veya Maşuk'taki veya diğer Şanlıurfa'nın diğer ilçelerinde olan konutların fiyatlarını çok etkilemez diye düşünüyorum. Kısmen etkilese de çok fazla bir beklenti olmasın. Çünkü özel konutların talebi çok farklı. O yüzden dolayı fiyat anlamında çok bir düşüş beklemiyoruz piyasada. Belli orandaki konutlara talebi düşürdü tabii ki. Neyi düşürür? TOKİ'nin mesela şu anda Maşuk'ta ve diğer ilçelerde olan TOKİ konutlarının fiyatlarını düşürür. Burada bir düşüş tabii ki olur ama mesela Karaköprü'deki lüks bir konuta bunun bir bağlantısı yok. Yani onlara bir etki etmez. Çünkü dar gelirli vatandaşın dediğim gibi oturacağı konutlar üretilecek. O yüzden dolayı belli yerdeki konutların fiyatlarını etkiler. Her konutu etkilemez bunlar. Şimdi sadece TOKİ değil, bizim zaten defaten dile getirdiğimiz özel müteahhitleri de teşvik ediyoruz. Bu anlamda özel müteahhitlerin de konut fazla bir şekilde yapması, üretmesi gerektiğini biz hep savunuyoruz. Konut açığımız tabii ki Şanlıurfa'da fazla. Bugün mesela dün itibariyle biz Haliliye Belediyesi'nin dağ eteğinde bir çalışmasını gördük. Ben buradan Sayın Can Polat'a teşekkür etmek istiyorum. Kendi görev ve sorumluluğu olan dağ eteği bölgesinin kendine ait yollarını açmaya başladı. Bu çok önemli bir şey.
Burada müteahhitleri teşvik ediyor. Müteahhitleri o bölgeye çekmek istiyor. Bunu gözlemliyoruz. O yüzden dolayı çok güzel bir atak yaptı Canpolat'a teşekkür ederek Büyükşehir Belediyesi'ne ait olan yerlerin de Büyükşehir Belediyesi tarafından açılmasını bekliyoruz biz. Bu şekilde yapılır ise normal o lüks konut dediğimiz konutların da fiyatında bir düşüş olacaktır. Çünkü ucuz arsanın üzerinde ucuz konut üretilecek. Hep bunu söylüyoruz. O yüzden dolayı Büyükşehir Belediyesi'nde Dağ Eteği bölgesinde ki ara yolları, kendisine ait olan ara yolları açmasını bekliyoruz biz.